Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Coinarrow kanalımıza hoş geldiniz. Ee, B T C teknik analizine bakalım. Kritik bir yerdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi e, dün belirttiğim e, destek hala çalışıyor. Ama çok zorlanmaya başladı. dört saatlikte E M A'nın da altında mumumuzu açtık. Ee, burası aşağıya kırılırsa üçgenimizden gelen destek çizgimiz var. Orası da e, yaklaşık otuz altı bin civarında bir desteğimiz var. Orada da tutunamazsa ana desteğimiz otuz beş bin beş yüze, e, tekrar geri dönüş yapabiliriz. Önemli olan burada bu desteğin tekrar çalışması. E, bunun altında dört saatlik bir mum açmaması, ama şu an açacakmış gibi gözüküyor. Çünkü burayı çok zorluyor. E, emin bir yerde, güvenli bir yerde olabilmemiz için burada otuz yedi bin dokuz yüz üstünde tekrar tutunmamız gerekiyor arkadaşlar. E, şu anki durum, e, B T C'de bu. Herkese bol kazançlar diliyorum.